Gözlerinden yaşlar boşandığı an. Üsame İbni Zeyd radıyallahu anhuma anlatıyor. Hazreti Peygamber'in yanındaydık. Kızı Zeynep ona, oğlum ölmek üzeredir. Lütfen bize kadar geliniz diye haber gönderdi. Resul-i Ekrem de kızına selamla birlikte şu cevabı yolladı. Kızım, alan da veren de Allah'tır. Onun yanında her şeyin belli bir ömrü vardır. Sabret ve ödülünü Allah'tan bekle. Bu defa Zeynep, ne olur mutlaka geliniz diye haber gönderdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd İbni Ubade gibi sahabilerle birlikte kızının evine gitti. Nefes almakta zorluk çeken çocuğu Hazreti Peygamber'in kucağına verdiler. İşte o zaman Allah'ın elçisinin gözlerinden yaşlar boşandı. Bu durumu gören Sa'd İbni Ubade hayretle, "Ey Allah'ın Resulü, bu ne haldir?" deyince Hazreti Peygamber şunları söyledi. Bu Allah'ın kullarının kalbine koyduğu merhamet duygusudur. Allah bu duyguyu şefkatli kullarına verir.